I am Veysel Saplar.
Veysel kim kime saplıyor göreceğiz aslanım.
Gençler yakın gezer. Yakın gezmeyin bak.
Vallahi birader sen bize yakın gezeceksin. Yani sen kendi adına konuş bence.
Beni görünce salın babam bak. Rank yok. Eksi yemeyin bak.
Dayı siz ne anlatıyorsunuz?
Umarım havada ölürsünüz kardeşim.
Gidin yılan yapın fatih olun ya. Sabah sabah başka işiniz gücünüz yok mu? Git yılan yap fatih ol.
Ana Ferdi abi sen ne arıyorsun burada?
Eli.
Bizim ortamımız daha şen.
Hepinize yeni bir PUBG videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya hızlı bir şekilde devam ediyoruz ama birazcık hızımı kesmem gerekiyor çünkü o taraf sıkıntılı duruyor. Ben bir alayım mı? Bir dakika. Şu olaya bir el atalım. Olaya el atıldı. Şimdi bir kit basacağım. 3 mermim var bu arada. Biri sıkarsa öldüm. Bir dakika şunu bir relo atlayak da yine fightlaşırız. Ondan sonra 3 mermiyle elimde gebereceğim. Ne var? Bekle. Kanka daha yeni can bastıydım ama. Hani ayıp değil mi birazcık? Çok sıkıntılı yere düştüm bu arada, onu size söyleyeyim. Bu arada sana zahmet aşağıdan bir like bırakır mısın be? Bak sana zahmet be. Ufacık bir iyilik isteyeceğim senden. Teşekkürler efendim, eyvallah. Canım basayım da. Gerçi az önce de bastım da yine can basıyorum. Sen aldım. Bir dakika şu bandajı da basayım. Koskoca DP ile de beni vuramadın ya, ne diyeyim. Hayır ya, tam içeri giriyordum ya. O içeriye girsem var ya, o içerideki lootlar, kit var bak. 9 milimetreyi bile. Ah lan. Neyse 4 leş yaptık. Bu da bizim için yeterli hocam başlangıç için. Şu anda hesabın böyle ortalama 150 arasında bir puanı kaldı Fatih. İnşallah çabucak artık bu hesabı Fatih olup yeni sıfırdan bir hesaba geçeceğim. T altın 5'ten Fatih'e kasacağız. Siz düşünün. Yani aranızda şu an sıfırdan rank kasıp başlamayı düşünen varsa bu Ferdi altın 5'ten bir hesap kasacak. Üstte bir tane daha sıfırdan var. Onun rankını bilmiyorum. Üstte bir de parça hesap kasacak. Üstte bir de kendi hesabını kasacak. Ki daha da var. Evet. O yüzden sen de Fatih olmak istiyorsan her türlü olursun. Çünkü ben bunları sana canlı yayında kasıyorum, video çekerek kasıyorum, gösteriyorum. Ben kasabiliyorsam bir sezonda ona yakın hesap sen de kasarsın bence. Ben sıfırdan kasacağım. Sen bir tane hesabını sıfırdan kasacaksın. Bence kasabilirsin ama sen bilirsin. Şimdi normalde biliyorsunuz ki ben kuleye giderdim ama bu maç kuleye gitmeyeceğim. Çünkü kulenin artık birazcık cırkı mı çıktı diyeyim, ne diyeyim, nasıl diyeyim bilmiyorum ama birazcık artık Kule işi sıkıntı oluyor aga ya. Hani eskisi gibi kuleye çık şey yap falan olmuyor. Kuleye çıkarsam ya aşağı indiğimde vuruyorlar. Dünkü yayından bilenler bilir. Aşağı tam iniyorum, ölüyorum. Ya arabaya binerken ölüyorum, ya arkamdan biri gelip vuruyor. Hep benim silahım da niyeyse Uzi oluyor falan filan. O yüzden birazcık sıkıntılı. Ben de böyle yapacağım. Bu Uzi var ya, Uzi bak. Canım kardeşim bak. Seni sevmek istiyorum da sen kendinden nefret ettiriyorsun. Ben ne yapayım? Abi her girdiğim evden çıkıyor. Her öldüğüm adamdan çıkıyor. Burada kaç tane bile yedek var la? 4 tane falan var. Yok. Hani ben de mecbur artık sevmiyorum be kardeşim hani. Anladın mı? Mecbur, hayat şartları gereği. Birazcık kendini sevdirsem seveceğim. Ve sen sevme diye sevme diye inat ediyorsun. Ben ne yapayım? Ne öreyim? Bu Ferdi ne yapsın? Ben şu pompalıyı alacağım bu arada. Uzi yerine net daha iyi ya. Bu da şöyle yap, bunu böyle yap, bunu böyle yap, bunu yap. Hatta şu holo'yu şimdilik alalım. Belki Scar'da lazım olabilir. Bak mis gibi loot yaptım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şurada kulübeye masum bir şekilde gireceğim. Ve sandığı unuttum. Dur bir dakika. Şu köşede sandık vardı. Dur onu da açak. Onda iki yelek falan oluyor. Burada sandık yok. Diğer evde mi kaldı? Normalde bir sandık vardı ama dur bakayım. Allah Allah. Sandık yok. Ben de diyorum Allah Allah. Ne alaka? Hep bir sandık oluyordu. Neyse sıkıntı yok abi. Ben bir seviye loot'la da win alırım. Bu arada hala like atmadıysan bir like'ını alırım. Teşekkürler. Şimdiden de ufaktan bir içinden tahmin et. Sence bu maçın sonunda kaç leşle kaç puan alırız ya da kaçıncı ölürüz? İçinden böyle bir tahmin et. Ya bu Ferdi bu maç ilk ona girer mi acaba? Ya da bence kesin 7. olacak falan. Böyle ufak bir tahmin yap içinden. Video ileri sardırıp yapma. Normal şimdi yap. O değil de hava çok sıcak ya. Video çekerken bile çok zorlanıyorum. Hani bak vantilatör son derecede üflüyor. Üstüne iki tane cam açık. Ve yok abi hani dışarıda rüzgar üf demiyor böyle. Püf demiyor ya. Ben Antalya'da falan olsam ne yapacağım acaba? Şimdi maçta 29 kişi kaldı artık, bizim de bir zahmet alana gitmemiz gerekiyor. Şöyle şuraya bakayım araba var mı diye de araba yok. Okey, nasıl gideceğiz? Koşarak. Eskiden arabam vardı sanki değil mi? Koş Ferdi koş. 300 küsür metre. Gideriz ya, alana sıkıntı yok. Böyle çaktırmadan bir yerlerden ben araba bulurum. Şurada araba var mı? Yok. Okey tamam, sıkıntı yok. Relax olun, sakin olun. Bir şekilde alana gireriz. Ben eskiden ne maçlar geçirdim böyle. Bunlar nedir ki? Bak mesela tek ileride bak gördüm. Ben üşenmeden oraya kadar giderim bu arada. Ama ev dolu. Sıkıntı dur. Vazgeçtim. Vazgeçtim. Göklerde kartal gibiydim. Aha öldü vallahi. Sanırım ismi Tuğra'ymış. Adam fişek çağırmış. Tamam bu da gitti.
Nasıl öldü öyle? Neyse dur dur dur, geri git geri git geri git. Adam gözünün önündeki şeye çarptı ve öldü. Ah canım benim. Neyse dur ben şu torbayı bir kullanayım ya kadar. Buradan karşıya hızlı geçelim, ne olur ne olmaz. Ama kanka kaç tane uçan araba var? Geldi. Buraya çarptı öldü. Vay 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 Groza diyorsun. Sen şaka yapıyorsun diye. Ya ben niye bu kadar şanslı birisiyim? Distopya'yı da alayım. Bir dakika. O nasıl ölmedi? Ya bak bana ölmedin. Gittin. Tanımadığım bilmediğim adama öldün. Bana ölsen ne olacak sanki? Bu alanda bu arada vuruyorum. Ben bir canımı basayım. Halledeceğim. Ne haber kanka? Groza 4x seversin. Seversin. Hayır alana 7 mi? Kaç 7 metre? 70 metre. Oğlum 70 mi 7 mi bu? 71 gibi yazıyor. Neyse sıkıntı yok. Şimdi şöyle şunu bir basayım. Tamam mı? Bu susturucunun normalde benim bildiğim Groza'da olması gerekiyor ama neyse çaktırmayın. Adamın lootuna bir gidip bakayım, bir M4 var mı? M4 varsa alırız. Hop merhabalar. Azıcık vurdum. Ne var? M4 var mı? M4 yok. Neden? İcat edilmedi mi? Tamam, okey. Buradan da ekmeğimizdeyiz abi. Ben gidiyorum ya. Şu arkadaşım lootuna aslında bakmaya bakarım da. Birazcık korkmaya başladım ben ölecekmişim diye. Dur, sakin. Hiç smoke da atmıyorum. Burada da bir şey yok ki hocam. Neyse ben gidiyorum. Şimdi ben ne yapsam, ne etsem, ne örsem, nereye gitsem. Gel de bul. 17 kişi var. 5'te işi var. Şu ilerideki evi ben bir yavaştan alayım mı? Orada birbirinizi yiyin kanka.
Yani hem de iki kişi mi var, bir kişi mi var? Tam çözemedim. Bomba atacak. At at, bir şey olmaz bana. Ben T neredeyim? Aynen bak şu an öldüm mesela, değil mi? Sen çok akıllı sanıyorsun kendini ama ben daha akıllı. TFX, BBLX mi? Bu büyük ihtimalle bizim klandan bir arkadaştı. Alanı bana versen çok çok daha güzel olurdu bu arada. MK. Ferdi kaçar. Bay bay. <laughs> Ferdi kaçtı aga. Bak çok masum bir şekilde rank kasmıyor muyum yine? Hiç kimseye bulaşmıyorum. Bulaşıyorum da çaktırmadan geri kaçıyorum. Bu değişik bir şey hocam. Yarı yılan. Tıs. Aha da beleş kulübe buldum burada. Hop, tamam. Yerimi buldum. Şimdi normalde şu arabayı gizlerdim de. Çantaya atardım da sıkıntılı ya. Hiç denemeyeceğim öyle bir şey. Oradan bana bomba atacaksın. O biraz sıkar ama sen bilirsin. Yaklaşman lazım. Bunlar şimdi birbirini yiyecek orada da. Evet. Nasıl bildim ama. Ve öldü. MK'm vardı ama öldüm be kanka. Çok açıkta oynadın. Bak mis gibi kulübü alacaksın. Böyle yılanlayacaksın. Tıs yapacaksın. Ya bu uçan arabalar iyi güzel de. Kanka ama öl. Vallahi öl. Hani o kadar mermi yedin, üstüne bir de HS yedin. Adam ölmeyi unuttu ya. Ben geri kaçıyorum. Şimdi alanı nereye verdi? İleri doğru verdi. İleride nerede ya? Geri geliyor. Oradan bana bomba atmayı mı deneyeceksin? Onu bir arkadaş daha denemişti de sonra ne oldu? Ben gördüm ama sana da yapabilirler aynısını. Yani. Pek önermem. Orada DP'li arkadaş var. Beni çatıda mı?
Bir çatıda da birbirlerini yiyorlar. Ben alana nereye gideceğim ya? Onu çözemedim. Önümdeki evler herhalde alanda. Çünkü başka ev yok. Okey, ben bir oraya kaçayım bakayım bir. Umarım adamın elinde MG3 yok. S12K mı? Ayıp değil mi be kardeşim ya? Ya bu arada bir şey diyeceğim. Bu tekli niye millet DBS'de S12K oynamaya başladı? Tekliyi çok bozdunuz ha. Eskiden abi UMP vardı, Uzi vardı, maç sonu alana girme olayı vardı. Eskiden son alanda herkes arabayla gezerdi. DBS'de bu S12K'yı kim icat etti burada? Teklinin piyasayı da bozuyorlar ya. Millet pompayla oynamaya başladı. Baklar vuramıyorlar. Ne yapıyorsun kanka? Adamın araba gümleye de. Açıktan sıkıyormuş gibi sıkıyor bu arada. Sıkmıyor niye? Bir yeleğimi de yedi. 55 canavar yeleğimi. Benim şimdi sumo'a ihtiyacım var, yeleğe ihtiyacım var. Sırf yelek yok diye maç kaybedebilirim bu arada. Şöyle bir taktik yapsam. Bunda yelek yok ki, neyse M4 var. Ya arabaymış bir patla be kanka. Bu değil de niye kimse ölmüyor? Harbi ölmüyorlar. Sumom da bitti benim. Orada var mı? Su bir yılan. Ben çok korkuyorum bu arada ya. Burada. Burası neresi abi? Bir dakika, ben bunu sevmedim.
Ama yalan yok, hiç sevmedim. O nasıl bir açıdır? Şöyle bir yatabilir miyim? Şu canı basarsam maç bende. Soldaki taşı sevmedim. Orayı bombalayacağım. Çok iyi. Bitti. 9 leş win. Tertemiz. Bereket versin abi. Bu arada bu arkadaş uçakta bir şeyler bir şeyler diyordu. Ben o kısımları koyacağım. Sırf bu adamı vurduğum için maçın başına bir şey koyacağım. <laughs> 9 leş win. İyi iyi, güzel güzel güzel. Sence 9 leş win'e Fatih'e son puanlar kala kaç puan verir? Ben açıkçası 27 puan diyorum. Senin de ufaktan tahminini alayım. Tahmin ettiğine göre bastım gitti. Artı 30 verdi. Bereket versin. Eyvallah, teşekkürler. Sağ olasın PUBG Mobile'cim. Evet, bu videoda benden bu kadar. Umarım video hoşuna gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.